Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteni ile huzurlarınızdayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabine toplantısının ardından millete seslendi. Erdoğan, Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'nin şehit edilmesiyle Gazze krizinde yeni bir sınır daha aşıldı dedi.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası millete sesleniş konuşması gerçekleştirdi.
Geçmişe saygı anlayışıyla ecdat emaneti eserleri
Son kabine toplantısından bugüne ülke ve millet için son derece önemli açılış, ziyaret ve temaslar gerçekleştirdiklerini belirten Erdoğan, tarihe vefa, geçmişe saygı anlayışıyla ecdat emaneti eserleri tek tek ayağa kaldırdıklarını vurguladı.
kazandırıyoruz. Büyük ülke ve büyük millet olmak neyi gerektiriyorsa tüm imkanlarımızla, tüm gücümüzle onu yerine getirmenin gayretindeyiz.
Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'nin şehit edilmesiyle Gazze krizinde yeni bir sınır daha aşıldı diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle konuştu.
İsrail'in Gazze'ye yönelik başlattığı saldırılar 10. ayını geride bıraktı. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniye'nin şehit edilmesiyle Gazze krizinde yeni bir sınır daha aşıldı. Netanyahu yönetiminin kural tanımaz, hukuk tanımaz, saldırgan tavrı bölgemizi kötü senaryolarla karşı karşıya bırakıyor.
Erdoğan 10 yıl önce milletin desteğiyle göreve ilk başladığında koşan, koşturan ve terleyen Cumhurbaşkanı olacağının sözünü verdiğini anımsatarak milletimizle gönül köprülerimizi güçlendiriyoruz diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Ankara ve İstanbul'daki yoğun programlarımızın yanı sıra il ziyaretlerimizle milletimizle gönül köprülerimizi güçlendiriyoruz. İllerimizde yapımı devam eden projelerimizi yerinde görüyor, inceliyor, varsa eksiklerinin giderilmesi için hemen orada bakan arkadaşlarımıza gerekli talimatları veriyoruz.
Erdoğan son olarak destek programımızı 2024 yılının sonuna kadar uzatıyoruz diyerek sözlerini şu şekilde tamamladı.
2022 yılında çok önemli bir program başlattık. Türkiye Aile Destek Programı'yla ihtiyaç sahibi arkadaşlarımıza, kardeşlerimize nakdi destek ulaştırdık. Hanelerimizi elektrik tüketim desteğinden faydalandırma yanında bu hanelerde bulunan evlatlarımız için de ilave destekler sağladık. 2 yıldır uyguladığımız destek programımızı sosyal devlet vasfımızın bir gereği olarak 2024 yılının sonuna kadar uzatıyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Instagram'la ilgili açıklamalarda bulundu. Bakan Uraloğlu, neredeyiz, ciddi bir aşama kat ettiğimizi söyleyebilirim. Zannediyorum çok uzamadan bizim hassasiyetimizi dikkate alacaklar dedi.
Malum biz Cuma günü sabah
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, turistik Tatvan treni uğurlama törenine katıldı.
burada belli bir süreden
Burada gazetecilerin sorularını yanıtlayan Uraloğlu, Instagram'ın Türkiye'de engellenmesine yönelik konuşarak yetkililerin gereken şartları yerine getirmesi durumunda Instagram'a uygulanan erişim engelinin kaldırılacağını açıkladı.
neredeyiz? Ciddi bir aşama kat ettiğimizi söyleyebilirim. Zannediyorum ki hani çok uzamadan bizim hassasiyetlerimizi dikkate alacaklar. Biz de gerçekten burada ki vatandaşlarımızın bize ilettikleri mağduriyetler noktasında biz de gereken hassasiyeti gösteriyoruz. Ama şunu da bilmenizi isterim değerli basın mensupları. Gerçekten toplumumuzda bu gösterdiğimiz refleksin çok ciddi bir karşılığı olduğunu da bilmenizi isterim. Yakın takip ediyoruz. Anlık, dakikalık ben takip ediyorum diyebilirim size. Sürecin istediğimiz şeyler, istediğimiz gerekler yerine getirildiği takdirde biz de anında bu erişime olan engelimizi kaldıracağız.
Instagram'ın neden engellendiğini tekrar açıklayan Uraloğlu şöyle konuştu.
Malum biz Cuma günü sabah Instagram'ın erişimini durdurmuştuk. Niye durdurduk? Öncelikle burada belli bir süreden beri gelen özellikle katalog suçlar dediğimiz suçlar noktasında bir istediğimiz adımları atmadıkları için. Katalog suçlar nedir? Bir, işte Atatürk'e yapılan saldırılardır. Ondan sonra yine bahislerdir, kumar vesairedir, cinsel içerikli suçlardır gibi bunlarla ilgili çok defaatle bildirimler yaptık ama bunların yeterince karşılık bulmadığını görerek biz erişimine engel getirdik. Ondan sonra da
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Ağustos ayı Asayiş ve Güvenlik Basın Bilgilendirme Toplantısında açıklamalarda bulundu.
Bilgilendirme toplantımızda daha kısa tutacağız.
Vali Hasan Şıldak, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Mücahit Avkıran ve İl Emniyet Müdürü Erdem Bildirici ile birlikte basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Güvenlik bakımından Son dönemde ilimizin öncelikli konular arasına giren
2 aylık periyotlarla düzenlenen Asayiş ve Güvenlik Basın Bilgilendirme Toplantısının Ağustos ayı buluşmasında verileri kamuoyuyla paylaşan Vali Şıldak, ilk olarak rahatsızlığı sonucu tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren Şanlıurfalı gazeteci Fatma Kırmızı'yla önceki hafta yaşanan kaza sonucu yaşamlarını yitiren vatandaşlara Allah'tan rahmet diledi.
bizi derinden üzen bu olay
Vali Şıldak trafik kazası verilerini paylaştı. Sıkılaştırılan denetimler ve tüm uyarılara rağmen trafik kazasında istenilen asgari düzeye bir türlü gelinemediğini belirten Vali Şıldak, son 3 ayda 1952 kazanın yaşandığını ve bu kazalarda 31 kişinin yaşamını yitirdiğini, 1807 kişinin ise yaralandığını belirtti.
her şeyden önce son 3 aylık dönemde 1952 trafik kazası meydana gelmiş durumda. Bu sayı bir hayli yüksek ama daha vahim olan yaralanan vatandaşımız 1800'ün üzerinde, tam 1807 vatandaşımız yaralanmış ve maalesef 31 vatandaşımızı da kazalara kurban vermiş durumdayız. Bu sayıların hepimizi düşündürmesi ve trafik kurallarına uyulması konusunda kendimize çeki düzen vermemiz için ibret verici bir ders çıkarmamız gerekiyor.
Suda boğulma verilerini de kamuoyuyla paylaşan Vali Şıldak, 7 ayda 25 kişi suda boğularak yaşamını yitirdi diyerek şöyle konuştu.
Geçen yıl 42 vatandaşımızı kaybetmişiz ve 12 kişi de kurtarılmış ya da kendi imkanlarıyla kurtulmuş. Bu sayı bu yıl şu ana kadar 31 olayda 25 hayatını kaybeden vatandaşımız var. Yani geçen yıl 42 sayısı bu yıl daha şimdiden 25'e ulaşmış, 13 kişi de kurtarılmış.
Vali Şıldak basın toplantısında son olarak uyuşturucu yakalama verilerini paylaştı. Şanlıurfa il genelinde uyuşturucu kullanımı ve satışı ile ilgili jandarma ve polisin yoğun çalışmalarına devam ettiğinin altını çizen Vali Şıldak sözlerini şöyle tamamladı.
1 Ağustos 2023'ten 1 Ağustos 2024 tarihine kadar olan dönemde uyuşturucu satıcılığı tespitiyle yakalanıp gözaltına alınıp mahkemeye çıkarılıp tutuklanan kişi sayısı 795. Yani 800'e ulaşmış neredeyse. Bu 795 kişinin şu anda 647'si halen tutuklu cezaevlerinde bulunuyor. Bu başarıdan dolayı da ben yine emniyetimizi, jandarmamızı tebrik ediyorum.
İkinci sorum ise Sayın Valim, turizm sezonundayız biliyorsunuz. Emniyet güçlerimiz
Sayın seyirciler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yurt genelinde son 5 günde aranan kişilere yönelik düzenlenen Çember 20 operasyonlarında çeşitli suçlardan aranan 4517 firarinin yakalandığını bildirdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından yaptığı açıklamaya göre 81 ilde son 5 günde çeşitli suçlardan aranan kişilere yönelik Çember 20 operasyonları düzenlendi. Operasyonlarda hakkında yakalama kaydı bulunan 4517 firari gözaltına alındı. Bu kişilerden 4489'unun 5 yıla kadar, 19'unun 5-10 yıla kadar, 9'unun ise 10 yıl ve üzeri süredir arandığı tespit edildi. Yakalananlardan 731'inin narkotik, 698'inin hırsızlık, 458'inin kaçakçılık ve organize, 454'ünün dolandırıcılık, 180'inin yağma, 131'inin cinsel, 124'ünün adam öldürme ve 39'unun terör suçlarını işledikleri için arandığı belirlendi. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki firari suçluların sokaklarımızda gezmelerine asla izin vermeyeceğiz. Ailelerimizin huzurunu kaçırmalarına müsaade etmedik, etmeyeceğiz. İl Jandarma Komutanlıkları, İl Emniyet Müdürlükleri ve Sahil Güvenlik Komutanlığımızca 81 il genelinde arama kaydı olanlara yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda bu şahıslar yol aramalarında, ev ve iş yerleri baskınlarında, kimlik kontrollerinde yakalanıp adalete teslim edildi. Operasyonları yöneten valilerimizi, kaymakamlarımızı, il jandarma komutanlarımızı, il emniyet müdürlerimizi, sahil güvenliğimizi ve operasyonlara katılan polislerimizi, jandarmalarımızı tebrik ediyorum. Milletimizin duası sizinle.
Bir kaza haberiyle devam edeceğiz sayın seyirciler. Şanlıurfa'da kontrolden çıkarak ağaca çarpan otomobildeki karı koca yaralandı.
Şanlıurfa'da meydana gelen trafik kazasında kontrolden çıkan araç ağaca çarparak durdu. Aracın içinde bulunan karı koca yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa'nın Ceylanpınar'la Viranşehir ilçelerini birbirine bağlayan karayolu üzerinde yaşandı. Viranşehir istikametinden Ceylanpınar'a doğru giden İbrahim G. yönetimindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıktı. Devrilerek ağaca çarpan araçtaki sürücüyle eşi Marta G. yaralandı. Kaza nedeniyle bölgeye itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri otomobilde sıkışan yaralıları çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Kırıkkale'nin Sulakyurt ilçesinde akrabası tarafından tabancayla vurulan baba, oğlu ve torunu hayatını kaybetti.
Kırıkkale'nin Sulakyurt ilçesinde tarla sulama meselesinden çıkan kavgada akrabası tarafından tabancayla vurulan baba, oğlu ve torunu hayatını kaybetti. Olay Deredüzü köyündeki Koltarla mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre akrabalar arasında yaşanan su kavgasında Başlandı. Tarlada yetişen biber sıcağın etkisiyle çabuk olgunlaşıp kırmızı rengi alıyor. Bu da tarlada çalışan kadınların işini daha da zorlaştırıyor. Tadı ve kokusuyla birçok yemeğe lezzet katan tescilli kırmızı renkteki biberler kadınlar tarafından toplandıktan sonra yıkanarak ayıklanıyor. Ekimden çapasına, toplanıp ayıklanmasına ve isot haline getirilip yemeklere konulmasına kadar her işlemde kadınların büyük emeği var. Kadınlar tarafından tarladan toplandıktan sonra gölgelik bir alana getirilen biberler temizlendikten sonra doğranarak yere serilen bezlerin üzerine dökülüyor. Güneş altında kurutulmaya bırakılan biberler çeşitli işlemlerden geçerek isot veya biber reçeline dönüşüyor. Sıcaklar nedeniyle hasadın bu yıl erken başladığını söyleyen çiftçi İsmail Bulut şöyle konuştu.
Bu sene sıcaklardan dolayı biraz erken kızardı biberlerimiz. Erkencilik sağladı bu yönden. Şu anda bizim Urfa'ya has bir biber. Bu da zaten coğrafi işaret tescilli biberimiz. Urfa'mıza has tadı, aromasını Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamazsınız. Evet, yerli Urfa'ya has bir çeşidimiz. Bunu Türkiye'nin başka herhangi bir yerinde diktiğiniz zaman bu aromayı, bu lezzeti, bu tadı alamazsınız.
Yurt genelinde 285 bin tonluk biber üretiminin 2023 yılında 115 bin tonu Şanlıurfa'da üretildi. Şanlıurfa'da üretilen 115 bin ton kurutmalık ve pul biberler Türkiye'nin her yerindeki yemeklere tat katıyor. Ayrıca Türkiye'deki biber üretiminin %41'ini üreten Şanlıurfa bu konuda ilk sırada yer alıyor.
Gaziantep'te yaşayan 50 yaşındaki Güngör Hidayet kendisine ait kuyumcu dükkanında ölü bulundu.
Gaziantep'te yaşayan 50 yaşındaki Güngör Hidayet kendisine ait kuyumcu dükkanında ölü bulundu. Olayla ilgili intihar şüphesi üzerinde durulurken geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Olay öğle saatlerinden sonra Şehit Kamil ilçesi Değirmiçen mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Hidayet Güngör isimli şahıs Gazi Muhtar Paşa Bulvarı'nda kendisine ait kuyumcu dükkanında başından vurulmuş halde yerde yatarken bulundu.
Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri yönlendirildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Hidayet Güngör'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Cenaze olay yerinden tamamlanan işlemlerinin ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. İntihar şüphesi üzerinde durulan olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sanat Evi'nde hizmete sunulan piyano, hüsnihat, ebru, keman, bağlama, def, bendir ve ney kursları gençler tarafından yoğun ilgi görüyor. Ücretsiz olarak sunulan kurslardan faydalanan gençler yaz tatilinde yeni hobiler kazanıyor.
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla kültür ve sanat alanında yoğunlaşan çalışmalar vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Belediye bünyesinde yer alan ve Kamberiye Mahallesi'nde bulunan binayı kültür ve sanat evine dönüştüren Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü gençlere keyifli zaman geçirebilecekleri yeni alanlar kazandırıyor. Vatandaşların kültür ve sanat alanındaki yeteneklerini keşfetmelerini ve yeni hobiler kazanmalarına olanak sağlayan Kültür ve Sanat Evi ile def, bendir, ney, keman, bağlama, ebru, hüsnihat ve piyano dallarında eğitimler veriliyor. Usta öğreticiler tarafından verilen eğitimle yeni hobiler kazanan gençler yaz tatilini ise sanatla iç içe geçirme imkanı buluyor.
Şimdi şunu çek.
Ücretsiz olarak hizmet veren hobi ve eğitim kursları yoğun ilgi görürken gençler bu sayede yeteneklerini keşfetme şansı buluyor. Hem yaz tatilini keyifle geçirdiklerini hem de ilgi duydukları alanda ilerlediklerini ifade eden kursiyerler sunulan imkanlardan ötürü ise Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a ve Haliliye Belediyesi'ne teşekkürlerini iletiyor.
Haliliye Belediyesi'nin açtığı kurstan dolayı teşekkür ederiz.
Haliliye Belediyesi'nin açtığı kurstan yararlanıyorum. Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Haliliye Belediyesi'nin açmış olduğu kurslardan dolayı teşekkür ederim.
Öte yandan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamadaysa def, bendir, ney, keman, bağlama, ebru, hüsnihat ve piyano kurslarına kayıtların devam ettiği ve vatandaşların kültür ve sanat evi aracılığıyla başvuru yapabilecekleri kaydedildi.
Sayın seyirciler, İstanbul'da yaptıkları düğün konvoyu esnasında uzun namlulu silahlarla etrafa rastgele ateş açıp yolu trafiğe kapattılar. O anlar cep telefonu kameralarına saniye saniye yansıdı.
İstanbul'da yaptıkları düğün konvoyu esnasında uzun namlulu silahlarla etrafa rastgele ateş eden iki şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin yakalanmasını sosyal medya hesabından duyuran İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 3 Ağustos'ta düğün konvoyundan uzun namlulu silahlarla rastgele ateş edildiği ihbarının alınması üzerine yapılan incelemeler sonucu şahısların MK ve MC olduğu tespit edilmiştir. Şahıslar Başakşehir İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekiplerimizce yakalanarak gözaltına alınmıştır. Saygısızca araç kullananları, konvoy yaparak trafik güvenliğini hiçe sayanları, hedef gözetmeksizin havaya ateş ederek masum insanların hayatlarını riske atanları affetmeyeceğiz. Bu şahıslar adalet önünde de hak ettikleri cezaları çekecekler ifadeleri yer aldı.
Somut olmayan kültürel miras projesinin tüm aşamalarını takip eden Vali Hasan Şıldak, Şanlıurfalı sanatçıları hanelerinde ziyaret etti.
Barış, Kültür Bakanı Korosu'nda bağlama sanatçısı.
Barış.
Şanlıurfa Valiliği öncülüğünde 40'ın üzerinde akademisyen ve uzmanın görev aldığı Şanlıurfa Somut Olamayan Kültürel Miras Alan Araştırmaları Projesi devam ederken Vali Hasan Şıldak da Şanlıurfalı sanatçıları ziyaret ederek bölge müzik kültürünün önemine değindi.
Birisiniz.
Eyvallah.
Bugün evinizde misafir ettiniz bizi.
Hoş sefa geldiniz.
Öncelikle ev sahipliğiniz için sıcak, samimi
İlk olarak UNESCO tarafından yaşayan İnsan Hazineleri Ödülüne layık görülen Aşık Sefahi Mahlaslı Mehmet Acet'i Kısas Mahallesi'ndeki hanesinde ziyaret eden Vali Şıldak, sanatçının eserleriyle ilgili bilgi aldı.
Bakanımız ve Sayın Kültür Bakanımızın üçlü bir arada.
Kısa bir dinletinin sunulduğu ziyaret sırasında Vali Şıldak, Şanlıurfa müzik kültürü bakımından zengin bir birikime sahip. Bu konuda ender illerimizden biri. Bizler de bu değerlerimizin gelecek kuşaklara aktarılması adına önemli çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Gönlüm şad oldu.
Vali Şıldak daha sonra Turizm Bakanlığı onaylı Şanlıurfalı sanatçı Mehmet Nacak'ı ziyaret etti.
karşılıyorsunuz. Mehmet Acet.
Kazancı Bedih ismiyle tanınan Bedih Yoluk'la uzun yıllar birlikte sanatını sergileyen Mehmet Nacak'ı hanesinde ziyaret eden Vali Şıldak, Şanlıurfa Müziği adına gerçekleştirdiği sohbetin ardından Nacak ve ailesine konukseverliği için teşekkür etti.
Diyarbakır'ın Lice ilçesinde jandarmanın düzenlediği narko-terör operasyonlarında 2 milyon 200 kök kenevir bitkisi, 269 bin kök skunk bitkisi, 42 kilogram kubar esrar ve 68 kilogram toz esrar maddesi ele geçirildi.
Diyarbakır'ın Lice ilçesinde jandarmanın düzenlediği Şehit Jandarma Uzman Çavuş Uğur Kartal narko-terör operasyonlarında 2 milyon 200 kök kenevir bitkisi, 269 bin kök skank bitkisi, 42 kilogram kubar esrar ve 68 kilogram toz esrar maddesi ele geçirildi. İl Jandarma Komutanlığı'nca bölücü terör örgütüyle yasa dışı uyuşturucu üretimi ve ticareti yapanlar arasında var olan bağı somut delilleriyle ortaya koymak, operasyon bölgesi içerisinde saklanan uyuşturucu maddeleri ve bunları gizleyenleri bularak adalete teslim etmek maksadıyla operasyon düzenlendi. Lice ilçesi Bağlan Mahallesi kırsalında icrasına başlanılan Şehit Jandarma Uzman Çavuş Uğur Kartal narkoterör operasyonunda 2 milyon 200 kök kenevir bitkisi, 269 kök skank bitkisi, 42 kilogram kubar esrar ve 68 kilogram toz esrar maddesi ele geçirildi. Toplamda 2 milyon 269 bin 200 kök kenevir skank bitkisi numune alınmasını mütakip imha edildi.
Sayın seyirciler, Lübnan'daki Hizbullah, İsrail'in kuzeyindeki iki askeri üssün insansız hava araçlarıyla hedef alındığını duyurdu.
İsrail-Hizbullah arasındaki tansiyon giderek artıyor. Lübnan'daki Hizbullah'tan yapılan açıklamada İsrail'in kuzeyindeki Akka şehri yakınlarında bulunan iki askeri üsse insansız hava araçlarıyla saldırı gerçekleştirildiği, ayrıca bir askeri araca saldırı düzenlendiği duyuruldu. Hedef alınan askeri üslerin Golani Tugayı'nın karargahıyla Akka'nın kuzeyindeki Sıhraga kışlasında bulunan Egoz birimi 621'in karargahı olduğu belirtildi. Hedef alınan askeri üslerin sınırdan yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta olduğu öğrenildi. Hizbullah'tan bir kaynak Reuters'a yaptığı açıklamada komutan Fuat Sukr suikastine henüz yanıtımız gelmedi. Hizbullah'ın İHA'lı saldırısıyla birlikte Akka ve Nahariye kentlerinden uyarı sirenleri yükseldi.
İsrail ordusundan yapılan açıklamada Lübnan'dan İsrail'e geçen İHA'ların tespit edildiği, birinin engellendiği aktarıldı. Kıyı kenti Nehariye'nin güneyinde birkaç sivilin yaralandığı belirtildi. Kentteki Galile Tıp Merkezi Müdürü Masat Barhumsa gazetecilere yaptığı açıklamada 6 kişinin yaralandığını, birinin durumunun ağır olduğunu belirtti. İsrail'in geçtiğimiz hafta Lübnan'ın başkenti Beyrut'a düzenlediği saldırıda Hizbullah'ın üst düzey askeri komutanı Fuat Sukr'un öldürülmesinin ardından Hizbullah'ın saldırıya misilleme yapması bekleniyor.
Adana'da iklimlendirme sistemi ile uyuşturucu yetiştirilen eve yapılan operasyonda 3 kilo 800 gram esrar ele geçirildi sayın seyirciler. Yakalanan şüpheli ifadesinde esrar pahalı, bundan dolayı kendim yetiştiriyorum dedi.
Adana Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Ceyhun K'nın evine kurduğu iklimlendirme sistemiyle uyuşturucu madde yetiştirdiğini belirledi. Narkotik polisleri bunun üzerine söz konusu şüphelinin Çukurova ilçesine bağlı Güzelyalı mahallesindeki evine operasyon düzenledi. Yapılan operasyonda Ceyhun K. kelepçe takılarak etkisiz hale getirildi. Evde yapılan arama çalışmasında 3 kilo 800 gram esrar, 55 könk Hint keneviri, 6 adet sıvı gübreyle çok sayıda iklimlendirme sistemine ait parça ele geçirildi. Yakalanan şüpheli emniyetteki sorgusunda esrar piyasada çok pahalı, kenevirleri kendim için yetiştiriyorum dediği öne sürüldü. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın.